Herkese merhabalar. Bana Anlat Yorum Dedektifi bölümüne hoş geldiniz. Gönderdiğiniz yorumlar Facebook'tan, Instagram'dan, Twitter'dan, sözlüklerden, her yerden bulduğunuz onlarca yorumu ve fotoğrafı gönderiyorsunuz. Herkes bu konu hakkında çok hassas. Bir şeyler bulmaya, çözmeye çalışıyoruz. Hem Nezen Germiyan olayıyla ilgili, hem Lütfiye Gündüz'le ilgili, hem Mübeyra'nın hem de Şefik'in yalanları bugün bizim programımıza daha önce sorulmuştu. Müge Anlı'da da soruldu. Lütfiye Gündüz Şefik'in sevgilisi mi? Mübeyra bunu yalanladı. Hayır dedi. Bugün yine gönderilen yorumlar arasında birkaç tane daha teoriler ve dikkat çeken Nurullah'ın sözleriyle ilgili bilgi paylaşmak istiyorum. Gökhan diye bir adam var. Sarı veya balyoz diyorlar. Ahmet Taşkın ve Murat Karaman denen adamların ayakçısı. Bütün olaylar bu adamda bitiyor. iki bin on üçteki konuda bir beyaz araç söz konusu. Nezen'in ölümünde de Lütfiye'nin ölümünde de bu araç söz konusu. Zaman dilimi yedi ay. Bu araç hurda işine başladıklarını iddia eden Murat Karaman ve Ahmet Taşkın'ın kullandığı araç. İki tane araç var. Biri ufak kamyonet, diğeri Renault tarzı bir araç, beyaz. Ahmet Taşkın'ın kardeşi Dilek iki bin on üçte diyordu, Nezen Gökhan denen bir adamla iletişimde, onunla gidecek. Olay şurada patlıyor. Murat Karaman'ın iki bin on üç yılında cinayete yakın bir yerdeki kadınla görüştüğü kayda geçiyor. Yakın bir köyde. Yayında karısına da Müge Hanım soruyor. Sevgili diye geçiyor ama pazarlığı da aşikar. Polis kayıtlarında mevcut. Bunu itiraf eden ise iki bin on üçte Ahmet Taşkın. Cinayet işlenen yere yakın bir köyde görüştüğü biri vardı diyor. Bununla ilgili linki paylaşmak istiyorum size. Yorumlara bakabilirsiniz. Bu kadın ya Lütfiye ya Mübeyra. Gökhan'ın alakası şu. Gökhan bir kız getiriyor Lütfiye'nin evine, Ahmet Taşkın ve Murat'ın ayakçısı Gökhan. Kimle? Nurullah ve abisiyle. Gökhan bu kızı seviyor ama Lütfiye kızı işe çıkarmaya çalışıyor. Peki bu kız kim? Gamze, Nezen'in arkadaşı. Devamı bende bir süreliğine kalsın diyor. Hatırlarsanız bir videoda size Melahat'in ağzından kaçırdığı bir şeyden bahsetmiştim ve videonun başında Müge Anlı'nın Yurdagül'e sorusu şuydu. Kocan seni aldatıyor mu demişti. Çünkü Ahmet Taşkın diyordu ki Nezen'in cesedinin bulunduğu yere yakın bir yerde kocası Murat Karaman'ın bir kadınla görüştüğünü iddia ediyordu. Yorumlara linki sabitliyorum. Oradan videonun detaylarını görebilirsiniz. Şimdilik her iki tarafta Lütfiye'yi, Lütfiye'nin tarafı da Nezen'i tanımadığını iddia ediyorlar. Ama olaylar, insanlar, isimler hep aynı. Bununla ilgili belgeler ve yorumlara sızan bazı detaylar sizin tarafınızdan gönderilmeye devam ediyor. Bunlarla ilgili video hazırlamam için Berrak Kelemençe Instagram hesabına D M'den sizler de gönderebilirsiniz. Devamı gelsin diyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.